Hello arkadaşlar, bugün e, sabahki videoda sabahta sayılmaz. Orayı boş vere saat üçte falan çektim galiba. Onun devamı geliyor. Hadi bakalım. Aa, çanta falan orada kaldı. Kalem, kitap. Neyse dur. Hı, tamam. Boşu boşuna gittik oraya. İş yokmuş. Evet ya. Neden acaba? Çünkü biz salı, çarşamba, perşembe, cuma, salı, çarşamba, bir de perşembe izni. Ay sadece iki gün. Tamam hadi biz burada oturalım. Hadi geç çocuğum, geç yavrum. Hı. Hmm, gideceğim şimdi ben burada. Toca Boca. Toca Boca. <laughs> Güzel. Pardon, bir bakar mısınız? Tabii buyurun efendim. Buyurun. Nice tadınız. Bundan sonra saatine geçeceğiz. Haberin olsun. Sizi çok seviyorum. Ee, ben bir normal burger. Ben de normal. Ben sadece patates. Niye? on kilo süt içtim çünkü. İdi sen onları ne ara içtin çocuğum? Bir ara. <laughs> Normal burger. Tamam. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Yani bu şapkamı mı çalmaya çalışıyoruz? Onu anlatmaya çalışıyorum da. Ay, umurumda değilsiniz neyse. Ben de normal. Tamam, sen de patatesi istendi. Tamam buyurun. Tutunuz kaybetmenizi ben katayım çünkü bunları yan masaya almamız gerekiyor. Ketçapımızı da katayım. Tamam. Ee, şimdi içecek olarak ne istersiniz?
Ben portakal suyu. Ben limon suyu. Ben kola. Yok ben de ya limon. Tamam. Ay kola doldurdum. Neyse bu paket zaten. Dur. Portakallı. Tamam portakallı. Limonlu. Bir tane daha limon. Tamam. Baran. Pardon. Bakar mısınız? Tabii buyurun ne istersiniz? Patates, burger, bir de kola. Tamam. Ben size kolanızı vereyim. Patatesiniz ve burgeriniz burada. Ay çok doydum. Ya. E bir sushi alacaktık da paket. Paket mi ya? Yoksa normal mi istiyorsunuz? Paket olsun. Tamam. Allah'ım ya. Ee, bu var. Ben ondan seviyorum. Bana ondan koyun. Bak. Okey. Ay, olmadı bu neyse. Sinirim bozuldu. Ben size normal sushi vereyim. Okey. Tamam abla. Malzemem bitti sizin yüzünüzden ya. Abla sen ne yedin az önce? Bunda ne var? Dur çubukları aynı yere koyacağım. Ablacığım sen ne istiyorsun? Ben de ben de şu şey. Ama ben çatal yiyeceğim. Tövbe estağfurullah.
Buyurun. Buyurun. Hadi gidelim. Tamam. Gidiyoruz. Hadi ben çubuklayacağım. Hadi bir karar ver ya. Hadi gidelim. Ne gösterişi olacak? Onu ben de bilmiyorum ama gel tabletini koyalım. Ay bunu da mı paket yapsaydık? Neyse elimize taşıyacağız artık ama oynama. Tamam. Ben mısırları alıyorum o zaman. Valla ben üç tane mısır alıyorum. Tutun kızlar. E, sen hangi içecek? Hmm, bana soruyor musun gerçekten? Ben de sorma bence. Kendime de sormayayım neyse. E, sana şeker aldım çocuğum. Koydum ama evde yiyeceksin. Tamam. Biz bunun parasını çıkışta öderiz. Ablacığım. Sen ne ara buraya geldin affedersin. Ay bir ara işte. Sen oradaydın ama. Mesafe uzak. Ay. Bakın. Ay. Çocuklar beni sinir etmeyin. Okey? Ya biz nasıl geçeceğiz? Ya ben burada oturmayı sevmiyorum ya. Bu koltuklar çok rahatsız. İyi geç çocuğum sen. Sen İdil'i kucağına al. Ay ay. Hı. Ay ayakkabısı pembeymiş şimdi fark ettim. Hello. Ne haber? Birazdan gösterimiz başlayacak. E, tablet veya telefonla lütfen lütfen ama lütfen oynamayınız. Ee, sonracığıma gösteri bir yarım saate başlar. Haydi hazırlanın siz de be. Ay tamam. Tamam herkes hazır mı? Peri rolü burada. Cadı rolü. <laughs> Burada. Vampir. Burada. Burada. Çocuğum sen de çocuk olsana. Tamam. Tamam. Hazırım. İlk önce vampirimiz gelecek. <laughs> Ezikler. Sus.
Gösterimize herkes hoş geldi. Değil başlayalım. Ee, gösterimize telefon, tablet, cep telefonlarınız kapalı olsun. Konuşmayı göstereceğiz. Gösterimiz çok karmaşık, her şeyi anlatır. Size ne yani bundan? Hadi görüşürüz. Ay dur kız, ben yönetmenim. Ay ben gidiyorum, vampirim ben. Ay. Ay dur şunu da takayım. Ay kız. Vampir. Hadi çocuğum yürüsene. Bunu birisini denemeden gitme. Vampir.
Vampir köylü oynuyor.
Aras. Oy burası ne karanlıkmış be. Şu şömine olmasa ne yapardım? <laughs> Acaba kimi kurbağaya çevirebilirim? <laughs> Birini kurbağaya çevirmem gerekiyor. <laughs> Burada kimler varmış? <laughs> Ne haber vampirim? Hı? Nasılsın? <laughs> İyiyim, sen nasılsın? Bugünkü hedefimiz? Ee, kim olsun acaba, bir düşüneyim. Hmm. Biz biri yaparız diye düşünüyorum. <laughs> Ama o peri, onu nasıl yapacağız? Yaparız bir şekilde. Geç şuraya saklan. Ay çok heyecanlı. Ben giriyorum ya da ben, ben giriyorum ben. Ay acaba bugün ne iyilik yapsam, ateşi de söndürmeden gitmişler. Allah'ım bu ülkenin hali ne olacak düşünemiyorum. Çok iyi gidiyorlar. Çok güzel gidiyorlar. Ay uykum gelmeye başlıyor. Ama gelmez, benim bir periyim. Aa, burada bir şey gördüm. Yere cips atmışlar. Bayağı bir tane gözüküyor. Bir yiyeyim. Safa bak ya. Hemen de cips yedi. Peri peri değilmiş. Ben de, ben de öyle düşünüyorum. Orada biri mi var? Bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor burada? Peri, Peri ne oldu? Peri iyi misin? Peri iyi misin? Peri. Bu cips ne? Elime bir anda cips ışınlandı. Elime bir tane de not ışınlandı. Bu cipsi ye. Niye ki? Neyse. <laughs> Ya bunlar çok saf ya. Allah'ım ya kıyamam. İkisi de bayıldı. Vampir. Ben peri alıyorum. Sen prenses al. Bir yere saklamamız gerekiyor onları. Hiç kimse görmesin. Tamam. Vampir cadı. Ne işiniz var sizin burada? Seni hiç alakadar etmez küçük kız. <laughs> Yürü dedim sana, yürü. Beni nereye götürüyorsunuz? İmdat. İmdat. Siz beni tuzağa çekmeye çalışıyorsunuz ve kendiniz tuzağa düştünüz. <laughs> Öyle kolay değil minik cadı. Sensin o cadı ya. Benim, benim güneşe çıkmamam gerekiyor. Benim de çıkmamam gerekiyor. Bunlar da böyle saf işte. Her zaman iyilik kazanacak. Hep ama hep iyilik kazanacak. Sonsuza dek. Ee, ne desem canım? Hmm, kötüler her zaman kaybedecek gibi görünüyor. Çünkü cadıyla vampir kendi tuzaklarına kendileri düştü. O kadar saflar ki. Ay, her zaman iyilik kazanır. Kötü olmak yerine iyi olsanız daha iyi olur. Diyorum ve videoyu kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Ben bunu böyle mi bıraksam yok. Böyle bırakayım. Bay bay.